Hepinize selam gençler. Bildiğiniz gibi Fortnite'da 4-3 çok uzun bir zaman önce kalkmıştı. Ta ki Chapter 2 sezon 3'te geri geldi bir süreliğine ve sonra yeniden kalktı. Bugün size ekran kartından küçük bir ayarlamayla nasıl 4-3 yapabileceğinizi göstereceğim. Bildiğiniz gibi Chapter 2 sezon 3'te ben de oyunu 4-3 oynuyordum. Hatta çözünürlüğüm hala burada var. 1440'a 1080. Bazı oyunları bile hala bu çözünürlükte oynuyorum. Özelleştire giriyorsunuz. Burada ekran kartını görüntüleyemeyecek çözünürlüklere izin ver var. Burası sizin opsiyonunuza kalmış. Özel çözünürlük oluştur. Burada 1440'a 1080 kullanıyorum ben. Siz burada istediğiniz diğer 4.3 yapabilirsiniz. Şimdi burada yapmanız gereken tek şey, tabi siz orada ekle diyeceksiniz 4.3'ü. Ben de buraya ekliyorum. Uygula diyorum. Dedikten sonra monitör gidiyor ve boom, geri geldi. Ekranım şu an 4.3. Fortnite'e giriyorum. Şu anki yaptığım 4.3 ayarının tek kötü yanı Fortnite'da tam ekrandayken oynayamıyorsunuz 4.3'ü. Pencere tam ekranda oynamanız gerekiyor. Diyeceksin ki şimdi FPS drop var. Evet, FPS drop var ama şimdi bildiğiniz gibi Fortnite'da zaten performans modu geldi. Performans modu geldiğinden dolayı yani sizin düşük diyeceğiniz FPS bile o kadar düşük olmayacak size. Nasıl diyebilirim ki? Mesela ben Chapter 2 sezon 4'te 120-130 FPS oluyorsam şimdi zaten performans modu değil 160-180 FPS'e çıkıyorum. Ve 4.3'ü geri aldığında ki zaten pencere tam ekranda o kadar çok FPS düşmüyor. Yani düşüyor da abartılacak bir derecede değil. Şimdi oyunumuz açılsın. Bu arada oyun açılırken şunlardan da bahsedeyim. Yakınlarda bir 10.000 papel ödüllü custom host diyeceğim. Yılbaşına özel. Discord zaten açıklamada olacak. Yapmanız gereken her şey açıklamada olacak arkadaşlar. Oradan bakıp talimatlara uyabilirsiniz. Şimdi Fortnite'e giriş yapıyor. Gördüğünüz gibi oyun zaten 4-3 olacak. Bu arada size şöyle söyleyeyim. Bildiğiniz gibi benim bir tane <laughs> meşhur bir klavye sesim var diyebilirim. Yani aslında bu benim klavye sesim değil. Çok kişi benim klavyem sanıyor ve yayınlarımda çok fazla ünlem keyboard olmaya başladı ama bu benim yani uygulamayla yaptığım bir ses. Bunun da videosunu istiyorsanız arkadaşlar YouTube'a atabilirim. Sesini vereyim. Böyle bir sesi var. Yani çoğunuza göre kulak ağrıtıyor, baş yoruyor olabilir ama yani bununla edit açarken ki verdiği zevk hiçbir yerde yok arkadaşlar. Şimdi oyuna giriyor. Zaten göreceksiniz. Sizinle birlikte ben de çok uzun zamandır 4-3 oynamadığım için çok güzel geliyor gözüme. Ama artık bundan sonra oyunu büyük ihtimal 4-3 oynayacağım. Bu çözünürlükte oynayacağım. Görüntünün zaten ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz. FPS'im de bir o kadar bence güzel. Drop olmasına rağmen şu an kenarlarda görüyorsunuz. En düşük 140, 180, 130, 120. En yukarıda 150, 160 gözüküyor. 150, 160 banda FPS'ler gayet iyi.
Siz de cidden 4-3'ü özlediyseniz bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi maçtan çıkacağım. Ve ayrıyetten tekrardan söylüyorum. Bu klavye sesiyle bir gameplay atmamı istiyorsanız ya da bunun nasıl yapılacağını istiyorsanız belirtebilirsiniz. Son olarak videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Item Shop'tan da benim kodumu kullanırsanız cidden çok mutlu olurum. Başka yani beni sevmiyorsanız bile başkalarının kodunu kullanabilirsiniz. Çünkü bu tamamen ücretsiz bir kod. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.